Biz Malatya'dan gittik İkizce köyüne ama çadır yok.
Tespit edeceğiz. Hmm. Tamam.
Dışarıda kalıyoruz, arabalardan kalıyoruz.
Çok geçmiş olsun. Allah korusun sizi. Bir şey yok inşallah yakınlarınızda.
Sağ olun. Yok, çok şükür.
İyi.
Çok şükür.
İyi. Çok geçmiş olsun. Allah sağlık sıhhat versin. Allah korusun sizi. Başımız sağ olsun. Çok acılar var.
Çok teşekkür ettim.
İnşallah hep beraber.
Ayaklarına sağlık.
Ne demek? Ne demek?
Ne mutlu ettin bizleri.
Ne demek? Ne demek? Genel başkanımızla beraber. Sağ ol. Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun. Hep beraber yaralar.
Ama yardım bekliyoruz, çadır bekliyoruz, çadır.
Tabii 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 tabii.
İç çamaşırı yok.
Konuşacağız tabii. Hepsiyle ilgili
Çamaşıra ihtiyacımız var.
Evet, iç çamaşırı yok.
çalışacağız. Sağ ol.
Sen başkan nasılsınız?
Sağ ol kardeşim.
Hijyen, hijyen yok yani, hijyen, iç
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Anacığım
Ahmet Bey hoş
çamaşırı,
geçmiş olsun.
geldiniz. Allah razı olsun.
Sağ ol.
peçete, iç çamaşırı,
Tamam, tamam.
Biz de bir çadır elimize geçse bir bahçemiz vardı,
o tür şeyler yok.
Ee, biz biz şimdi bu tespitleri yapacağız ve size mutlaka bu duyduklarınızı not alın.
kurardık çadır. He, he. Şöyle bir aile, küçük küçük şöyle bir aile, aile çadırı.
Bak, çadır, e, ondan sonra aile çadırı özellikle.
Aile çadırı yani şöyle bir. He. Bir bahçemiz var.
Tamam, tamam.
Kurardık en azından biraz yani. Şu deprem çok salladı ya.
Öyle.
Biz bu hava, bu yerler havaya kalktı.
Bina, eviniz duruyor mu köyde?
Duruyor.
Öyle deprem oldu.
Hayır.
Yok, biz Malatya'da
He, böyle
Anladım.
oraya he, yakınlarımıza gittik.
çok daha çok yani daha o depremden çok korkuyoruz.
Biz bir evde elli kişi kalıyoruz.
Anladım, anladım.
Ekrem Başkan.
Başkanım bir de sadece çadırla çözülmüyor ki. Şey yok, su yok, elektrik yok. Yani el yüz yıkama yeri bile yok yani. Şu anda çok kötü durum.
Yani yavaş yavaş hepsini toparlayacak.
Merhaba.
Devletle beraber, hükümetle beraber, AFAD'la beraber.
He.
Bir tane bizim de evde çadır geç.
Sağ olasın, sağ ol. Allah'a şükürler olsun. Sizlerle derdinizi, sıkıntınızı paylaşmaya geldik.
Allah razı olsun. Allah size Allah yardımcı olsun.
Allah Allah korusun. Çok geçmiş olsun.
Amin. Allah razı olsun.
Kızım. Kızım. Gel.
Tedirginliği var haliyle.
Gel, gel, gel. Ay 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 ay. Genel başkanım, bir oyuncu var burada. Böyle güler yüzlü. Bak.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Ya. Bak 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 bak.
Hmm.
Evet. Annesi görsün seni, annesi. Annesi neredesin? Ha ha.
Evet.
Ha. <laughs> Oyuncu oyuncu. Evet. Yalnız yıldız olmaya niyetli.
Allah bağışlasın. Bu tabii daha depremin depremin farkında değil tabii bu.
Kuzum. Kuzum.
Tedirginliği var haliyle.
Evet, evet.
Hadi Allah bağışlasın kardeşim.
Allah bağışlasın efendim. Allah bağışlasın.
Kuzum sen nasılsın?
Ne kadar?
Kaça gidiyordun?
on bir aylık. Yeni yeni yürümeye başlıyor.
Tamam mı? Güçlü kal.
Evet.
Güçlü kal. Çok güçlü ol.
Allah bağışlasın efendim. Allah bağışlasın.
Yanınızdayız, tamam mı kızım?
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Allah korusun sizi. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Allah korusun.
Hoş geldiniz abi, hoş geldiniz.
Sağ ol, sağ ol teyzeciğim, sağ ol. Allah korusun, Allah korusun. Yanınızdayız. Hep beraber aşacağız bunları, tamam mı? Giden canlara yanıyoruz.
Size her zaman ulaşmak istiyorum, her zaman.
Olsun. Bak ben bir arkadaşım senin numaranı verecek, alacak. Tamam mı?
Tamam.
Konuşacağız.
Tamam.
İsmin neydi?
Yurda Gül.
Tamam Yurdagül.
Beş tane çocuğum var.
Tamam.
Beşi de okula gidiyor.
Tamam.
Açıktayız.
Tamam. Konuşacağız, tamam mı? Nerede çocuklarım, burada mı?
Çocuklarım semt pazarında. Şu an kahvaltıya geldik buraya.
Tamam. Tamam.
Gelin gidelim dediler, gelmediler. Çocuk utanıyor, utanıyor, gelmelerini utanıyor.
Tamam. Kaç yaşlarında?
Evet, biri büyüğü on dokuz yaşlarında, bir kü-, en küçüğü on bir yaşında.
Tamam.
Beş çocuğum var.
Tamam. Notunu alacak, senden irtibatta kalacağım, tamam mı?
Tamam, tamam, teşekkür ederim.
Tamam kardeşim.
Yolunuz
Allah'a şükür iyi olsun.
Kaybınız var mı?
Yok şükür.
Biliyorum anneciğim, biliyorum.
Kaybımız yok ama.
Yanınızdayız.
Allah'a şükür, sağ olun. Allah razı olsun.
Yanınızdayız. Geldik, hem bakıyoruz, eksiklerinizi tespit ediyoruz.
Sağ olun. Allah razı olsun. İşiniz rast gelsiniz.
Göreceksin, milletçe eksiğimizi kapatacağız.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Tamam mı anacığım? Sağlığına dikkat et.
Rabbim hepinizden razı olsun.
Tabii.
He.
Hepiniz bizim annemiz, ablamız, kardeşimiz öylesin.
Siz de bize aynı eylesin. Başımızın tacısınız, başkanımızsınız.
Sağ ol anneciğim, sağ ol anneciğim, sağ ol.
Hepimizi millete, vatana göre.
Allah razı olsun. Aynen.
Köy bitmiş ya, köy müymüş?
Öyle.
Bir köyde böyle ikiye ayrılmış.
Öyle.
Ulan annem gibi köyü, evet, bayağı.
Şey, annen iyi mi?
Annem iyi çok şükür.
İyi, iyi.
Kapının arasında böyle kapının içinde kalmışlar, kurtulmuşlar kardeşimle beraber.
İyi. Allah korusun.
Kardeşim kaçmış, annem böyle arkadan çocuğu yakalamış, kurtarmış.
Tamam.
Yasa çocuk da öyle.
Çocuklarla ilgileneceğim ben. Tamam mı?
Evet evet, sağ olasın.
İlgileneceğim.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Sağ olasın.
Tamam.
Ne yapacağız ya?
Uğraşıyorlar yani.
Ne yapacağız ya? Çok tatlı insanlardı diyor.
Tamam Aycım.
Cengiz'cim neyin tamamı ya bunun tamamı var mı Cengiz ya?
Tamam.
Ay.
Tamam hocam.
Saracağız. Anneciğim geçmiş olsun. Allah korusun. Geçmiş olsun kardeşim. Cins kediye benziyor böyle.
Orman kedisi.
Değil mi?
Norveç orman kedisi abi.
Ha, daha iri oluyor bunlar. Bizim de evde iki senedir bir kedimiz var. İki buçuk senedir alıştık vallahi. Kaça gidiyorsun?
Ha ben mi? Altıya gidiyorum abi.
Aferin kızım. Sen?
Lise üç.
Başarılar dilerim. Efendim bir orman kedisi var burada, onunla konuşuyoruz böyle kızlarımız.
Geçmiş olsun. Evet. Güzel. Geçmiş olsun.
Orman kedisiymiş. Biraz daha iri oluyor böyle.
Değişik bir şey hakikaten.
Evet.
Abi.
Tamam.
Allah herkesin yardımcısı olsun, herkese kolaylık versin abi.
Allah hepimize. Beraberiz.
Kaç gündür buradayım.
Birlikte ayağa kalkacağız inşallah.
Bir evimizin
Kaybımız yok inşallah.
Amin. Bir evimize yardımcı olun. Başka bir şey değil abi.
Olacağız, olacağız. Hep beraber olacağız.
Amin.
Çalışacağız. Bu konu, bu konu hepimizin konusu.
Amin. Cümlesine herkese abi.
Yani devletimiz, hükümetimiz, belediyelerimiz hep beraber.
Durumumuz amin. Amin inşallah abi.
Kimse sahipsiz kalmayacak, endişen olmaz.
İnşallah. İnşallah. Amin.
Allah başınızı esirgeme.
Allah razı olsun.
Allah Allah.
Sağ ol. Anneciğim geçmiş olsun.
Sağ olasın, sağ olasın.
Ellerinden öperim. Geçmiş olsun. Allah korusun sizi.
Allah korusun.
Allah korusun. Giden giden canlara rahmet diliyoruz. Geçmiş olsun kardeşim. Geçmiş olsun. Tedavine bakıyorlar mı? İyi. İyi. Toparlarsın. Beterinden korusun. Hadi. Merhaba canım. Geçmiş olsun kızım. Hadi bakalım. Hep beraber geçmiş olsun. Yanınızdayız.
Kimse yok ya, zor durumdayız. Bir üniversite mezunu olarak zor durumdayım.
Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam, tamam.
Her konuda her şeye ihtiyacımız
Şimdi bir notunuzu alalım. Biz e, tabii kısa bir ziyaret yapıyoruz ama burada milletvekillerimiz var. Notunuzu alalım. Sizinle burada bir görüştürme yaptıralım. Yanınızda nasıl olabiliriz konuşalım sizinle, tamam mı?
Başkanım benim telefonum da kaldı.
Tamam.
Ailem Doğanşehir'de.
Ulaşılabilir bir telefonumuz bile yok.
Ee, isminizi alalım. Burada değil misiniz?
Buradayız.
Tamam.
Benim adım Güllü.
Tamam. Ha Burak. Bak şimdi bu heh, isminizi alsın. Yanınızdayız. Hep birlikte ayağa kalkacağız. Hep birlikte. Tabii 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 tabii. Hiç yalnız değilsiniz, unutmayın. Hep birlikte. Tamam mı? Hiç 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 sakın. Sakın. Tabii ki üzüleceğiz, ağlayacağız.
Çok korkuyor, çok korkuyor.
Korkma. Korkma. Bak biz de e, biz de biz de haklı.
Vekilim çok korkuyor kuzum.
Biz bir haftadır arabada kalıyoruz. Ne olur yardım edin bize.
Tamam güzelim. Tamam. Tamam.
Gidecek bir yerimiz yok.
Eksikler tamamlanacak. Hep beraber tamamlayacağız. Devletimiz, hükümetimiz, bizler hep beraber, tamam mı?
Evet, inşallah, inşallah.
Kimse bu memlekette yalnız kalamaz. Tamam mı?
İnşallah, inşallah.
Hep beraber. Sakın cesur ol.
İnşallah.
Tamam mı kızım?
İnşallah.
Yalnız bırakmayın.
Cesur ol güzelim. Tamam. Olur mu öyle şey?
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Her anımız burada.
Ömer, Ömer biraz müsaade.
Değerli basın mensupları, acı günler yaşıyoruz. Bu sabah acı bir haber daha aldık. Genel Başkanımız e, Deniz Bey'i kaybettik. E, gerçekten de son derece e, üzüntülüyüm. Bu ülkenin huzura kavuşması için, bu ülkede demokrasinin gelişmesi için, bu ülkede hakkın, hukukun ve adaletin aranması için büyük çaba harcayan Genel Başkanımızı yitirmenin büyük üzüntüsü içindeyim. Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine, yakınlarına, sevenlerine, Cumhuriyet Halk Partililere ve bütün vatandaşlarımızın başı sağ olsun. Hepsine, hepsine başsağlığı diliyorum. Malatya'dayız.
Başka bir acı ortamdayız. Büyük sıkıntılar var. Şu ana kadar bize aktarılan temel sorun çadır. Gazeteci arkadaşlarım burada, depremi izleyen arkadaşlarım da farkındalar. Hava çok soğuk, gerçekten çok soğuk. Belli yerlerde duruyorlar, belli evler, belli e, az önce e, gittiğimiz salon, e, kişilere yerleri açıyorlar ama dışarıda kalan çok sayıda, arabada kalan, geceyi arabada geçiren çok sayıda Malatyalı var. Malatyalıların büyük bir kısmı Malatya'dan ayrılmış, bu da ifade edildi bize. Çadır konusunda buradan açık çağrı yapıyorum. Ee, çadır bütün ama bütün deprem bölgelerine çadır gönderilmesi lazım. İnsanlar soğuktan, e, gerçekten soğuktan büyük bir e, acı çekiyorlar, muzdaripler. Yani bize çadır gönderin diyorlar. Ben buradan Türkiye'de çadır üreten bütün firmalara sesleniyorum. Sizin elinizde eğer çadır var, çadır stokunuz varsa lütfen bizim Büyükşehir Belediye Başkanlarına ulaşın. Kaç çadır varsa bize verin, biz bunları satın alacağız ve deprem bölgelerine göndereceğiz. Şu ana kadar beşinci günündeyiz. Çadır sorunu çözülemiyorsa demek ki bir sorunumuz var. Nasıl oluyor da bu kadar hazırlıksız e, davranabilirler? Akıl alacak şey değil. Bu soğukta insanları e, soğuğa mahkum etmek. Zaten deprem acısı, depremin acısını yaşıyorlar. Bir de böyle bir acıyla, böyle bir sorunla karşı karşıya kalmaları e, gerçekten üzüntü verici. Şunu da ifade etmek isterim. Elbette ki Türkiye büyük bir ülke, Türkiye güçlü bir ülke, Türkiye bütün sorunlarını çözebilecek kapasitede olan bir ülke. E, imkanları var, her türlü imkanı var ama maalesef koordinasyonsuzluk pek çok sorunu beraberinde getiriyor. Bu sorunlar konusunda da hükümete çağrı yaptım, defalarca dile getirdim. Aslında benim seslenmem hükümetin e, vatandaşın çektiği acıları duymasını sağlamak içindir. Vatandaş bilsin, vatandaşın derdini bilsin, vatandaş çadır istiyor. Ya bu ülkede çadır nasıl olmaz? Çadır stokları nasıl olmaz? Kızılay'ın çadır stoku nerede? AFAD'ın çadır stokları nerede? E bunların bir şekliyle önceden düşünülmesi, hazırlanması, stokların hazırlanması gerekirdi. Bunların olmaması, ulaştırılamaması e, büyük bir sorun. Buradan tekrar hükümete çağrı yapıyoruz. E, lütfen bu sorunu çözün. İki, elinde çadır olan kim, hangi işletme varsa bize bildirsin. Kaç çadır varsa biz bunları alacağız ve bütün deprem bölgelerine göndereceğiz. E, Büyükşehir Belediye Başkanlarımız burada. Onlar zaten e, bütün elemanlarıyla, bütün e, depremin olduğu her yerde elemanlarıyla e, bir şekliyle e, sorunları gidermeye çalışıyorlar. Ama çadır bulmakta biz de zorluk çekiyoruz. Çünkü çadır yok. Bunun bir şekliyle bulunması lazım. Teşekkür ederim arkadaşlar. Teşekkür Sağ olun.